Her şeyin bir kaderi vardır. Dünyada meydana gelmiş ve gelecek olan her şey Allah'ın kaderidir. Yüce Allah'ın ezeli manada bir şey bilmesinin kulun irade ve seçimi üzerinde zorlayıcı bir etkisi yoktur. Aslında insanlar Allah'ın kendileri hakkında sahip olduğu bilgiden habersizdirler ve pratik hayatta bu bilginin etkisinde kalmaksızın kendi iradeleriyle davranmaktadırlar. Biz bunu başka bir ifadeyle söyleyelim. Yüce Allah bildiği için belli şeyler yapmıyoruz. Bizim bu işleri yapacağımız onun tarafından ezeli ve mutlak anlamda bilinmektedir. Kulun seçimine göre fiilini yaratacağı noktasında ilahi bir kanun koymuştur. Kader konusunda bilinmesi gereken bir başka husus şudur. Kaderin iç yüzünü ancak Allah bilir. Mutlak ve kesin bir şekilde çözümlemesi mümkün olmayan ilahi bir sırdır. Kader Allah'ın iradesidir. Kader, zaman ve mekan kavramlarıyla yoğrulmuş bulunan insan aklı, zaman ve mekan boyutlarının söz konusu olmadığı ilahi bir ilmi, iradeyi ve kuvveti asla kavrayamaz. Kader konusunu kesin biçimde çözmeye girişmek, insanın kapasitesini zorlaması ve imkansıza talip olmasıdır. Kader ve kazaya inanmak, iman esaslarındandır. İnsanlar kaderi bahane ederek kendi sorumluluklarından kurtulamazlar. Bir insan Allah böyle yazmış, alın yazım buymuş gibi şeyler söyleyemez. Söylerse günah işler. Hiç kimse kaderi mazeret olarak göremez. Çünkü bu işlediğimiz fiiller insanlar böyle tercih ettiği için değil, bu seçime uygun olarak Allah tarafından yaratıldığı içindir. Ayrıca sır olan kaderin iç yüzü Allah'tan başkası tarafından asla bilinemez. O halde kader ve kazaya güvenip çalışmayı bırakmak, olumlu sonucun sağlanması ya da olumsuz sonuçların önlenmesi için gerekli sebeplere sarılmamak ve tedbirleri almamak, İslam'ın kader anlayışıyla bağdaşmaz. Allah her şeyi bir takım sebeplere bağlar. İnsan bu sebepleri yerine getirirse Yüce Allah da sebeplerin sonucunu yaratacaktır. Bu da ilahi bir kanun ve kaderdir. Kader iki kısımdır. İnsanın iradesiyle ilgili olan kısım ve insanın iradesi dışında olan kısım. İnsanın iradesi dışında olan kaderin sebebi insanlarca bilinmemektedir.
İnsanın iradesine cüz'i irade, Yüce Allah'ın iradesine külli irade denilir. İnsan sınırlıdır. Cüz'i iradesiyle seçim hürriyetine sahiptir. Kendi iradesini kullanarak iyiyi ya da kötüyü seçer. Böylelikle imtihan dünyasında nasıl davranacağını Yüce Allah onda sorumlu tutmuştur. İnsan ne yapacağına kendisi karar verir. Allah o karar verdikten sonra yaratır. Yüce Allah kullarının doğru yolu bulabilmeleri için peygamberler göndermiştir ve kitap indirmiştir. Kullarının gidişatında ve çevre şartlarının tamamen tesir edemeyeceğini, insan iradesi üzerinde zorlayıcı olmadığını unutmamak gerekir. Yüce Allah bunu izah ve tespit için kainatta zerreden kürreye, habbeden kubbeye, mikro ve makro alemden istikbaldeki normu aleme kadar bütün hadiselerde zaman, mekan, şekil ve sebep tayin olunarak en ince teferruatı ile tespit edilen kader ve vakti gelince icra olunan kaza programı ilahi ihtişama layık bir azametle hükmünü sürdürmektedir. Allah Teala varlıkları bir kaderle yaratır ve o kaderle yürütür. Hayat yollarındaki hadiselerin izleri hakikatte kader çizgileridir. Ay, güneş, yıldızlar, nebatatlar, insanlar, hayvanlar, bütün varlıkların seyri bu kader programı muhtevasındadır. Dalından düşen bir yaprak dahi bu programdan hariç değildir. Şayet varlıklar kader programına tabi olmasaydı, kainatta büyük bir anarşi meydana gelirdi. Her sanat eseri, sanatkarının kudret ve imkanına göre vücut bulur. Mesela bir ressam tablosunu, bir hattat hat eserini kendi irade ve kabiliyetine göre oluşturur. Allah Celle Celaluhu de kainatın yaratılışından yok oluşuna kadar orada sergileyeceği kudret akışlarını, bir sanat harikası olan insandaki sır ve hikmetleri, diğer canlıların doğumundan ölümüne kadar sahip olacağı hususiyetleri ilahi iradesiyle ezelde takdir ve tespit etmiştir. İşte kader, ilahi iradenin mahsulü olan bu tanzim keyfiyetinin adıdır. Bu hakikati Yüce Allah ayette şöyle bildiriyor. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Kamer 49.
Yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış olmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre kolaydır. Hadid 22. Özetle kader, Yüce Allah'ın henüz olmamış hadiseleri önceden bilip tertiplemesi ve levh-i mahfuzda tespit etmesi kader. Tespit ettiği şekilde sırası geldiğinde yaratması, gerçekleşmesi, tahakkuk ettirmesi ise kazadır. İnanan insanlar için kaza ve kaderde büyük ibretler vardır.